Hayatın Hikayesi kanalına hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Bugün size gerçek bir yaşanmışlıktan esinlenerek hazırladığımız çok çarpıcı bir hikaye anlatacağız. Bu hikayeyi dinledikten sonra hayatta karşınıza çıkabilecek zorluklara karşı ne kadar hazırlıklı olduğunuzu sorgulayacaksınız. Benim adım Nuray, otuz iki yaşındayım ve size yaşadığım en zorlu dönemin hikayesini anlatmak istiyorum. Eşim Ömer'le sekiz yıldır evliydik ve görünürde mutlu bir çifttik. Ömer hep girişimci ruhlu bir insandı, sürekli yeni iş fikirleri peşinde koşardı. Ben ona her zaman destek olmuş, hayallerini desteklemiştim. Fakat bu sefer işler hiç beklemediğimiz şekilde ters gitti ve hayatımız tamamen alt üst oldu. Ömer uzun süredir planladığı işini kurmak için büyük bir yatırım yapmaya karar vermişti. Bu konuda çok heyecanlıydı ve beni de ikna etmişti. Evimizi ipotek göstererek kredi çekmiş, ayrıca tanıdıklarından da borç almıştı. Toplamda çok büyük bir meblağ oluşmuştu ama Ömer işin kesinlikle kazandıracağına inanıyordu. Kıyafet mağazası açmıştık. İlk aylarda her şey yolunda gidiyordu, müşteriler geliyordu ve gelirlerimiz artıyordu. Ben de ona yardım ediyordum, birlikte çalışıyorduk. Fakat üçüncü aydan sonra ekonomideki kriz nedeniyle siparişler, müşteriler azalmaya başladı. Ömer her gün daha da gerginleşiyor, sürekli telefon görüşmeleri yapıyor ve çözüm arayışa giriyordu. Durumun ne kadar ciddi olduğunu o zaman henüz tam olarak kavrayamamıştım. Aylar geçtikçe durum daha da kötüleşti. Ömer artık evde sürekli gergin ve sinirli haldeydi. Bana mali durumumuzun çok kötü olduğunu, borçlarımızın arttığını söyledi. Evimizi kaybetme riski vardı çünkü kredi ödemelerini yapamıyorduk. Ömer çözüm bulacağını söylüyor ama nasıl olacağını açıklamıyordu. Bir sabah uyandığımda Ömer'in evde olmadığını fark ettim. Not bırakmıştı, birkaç gün uzaklaşacağını, çözüm bulup geri döneceğini yazıyordu. Telefonları açmıyordu, mesajlara cevap vermiyordu. Ben şaşkın ve endişeli bir şekilde evde tek başıma kala kalmıştım. Üç gün sonra kapımın zili çaldı ve ben hayatımın en zor döneminin başlayacağını o anda bilmiyordum. Kapıyı açtığımda karşımda iri yarı, yaklaşık kırk beş yaşlarında, takım elbiseli bir adam duruyordu. Kendisini Eşref olarak tanıttı ve Ömer'in ona borcu olduğunu söyledi. İçeri girip oturmak istediğini belirtti. Salona geçtik ve bana durumu anlattı. Ömer kendisinden iki yüz bin lira borç almış ve ödeme zamanı gelmişti. Kocanız beni bulamıyor, telefonlarını açmıyor. Ama borç ortadan kalkmış değil, biri ödemek zorunda dedi. Benim böyle bir durumdan haberim olmadığını, Ömer'in nerede olduğunu bilmediğimi söyledim.
Eşref sakin ama kararlı bir şekilde, o zaman sen ödeyeceksin bu borcu dedi. Kalbim hızla atmaya başladı, elimde olmayan bir durumla karşı karşıyaydım. Ben nasıl ödeyeceğim böyle bir parayı? Elimde o kadar param yok dedim. Eşref gülümseyerek, çözümü var her şeyin, merak etme dedi. Cebinden bir kartvizit çıkardı ve bana verdi. Üzerinde bir otel adresi yazıyordu. Pazartesi günü saat ikide bu adrese gel, ne yapacağını anlatırım dedi. İş teklifi gibi davranıyordu ama içimde garip bir his vardı. Çalışarak bu borcu ödeyebileceğimi, aylık taksitler halinde düzenleyebileceğimizi söyledi. Başka çarem olmadığı için kabul etmek zorunda kaldım. Eşref giderken, sakın gelmeyi unutma, bunun sonuçları ağır olur dedi. O gittikten sonra çaresizlik içinde kala kalmıştım. Ömer'i aradım ama yine telefonları kapalıydı. Hafta sonu boyunca düşündüm durdum. Başka çarem yoktu, bu işi yapmak zorundaydım. Pazartesi günü belirtilen adrese gittim. Şehrin en lüks semtindeki beş yıldızlı bir oteldi. Lobiye girdiğimde Eşref beni karşıladı. Asansörle yukarı kata çıktık, lüks bir süit odaydı. Burası benim otelim, burada çalışacaksın dedi. Nasıl bir iş olduğunu sorduğumda belirsiz cevaplar veriyordu. Müşterilerle ilgileneceksin, onları memnun edeceksin, diyordu. Tam olarak ne yapacağımı anlamadığım için detaylarını sordum. O sırada yaklaşıp koluma dokundu. Sen çok güzel bir kadınsın Nuray, müşterilerimiz senden çok memnun kalacak dedi. Bu dokunuştan rahatsız oldum ve gerçek niyetini anlamaya başladım. Ne demek istiyorsunuz, diye sorduğumda Eşref açık açık anlattı. Benden ne istediğini söyledi, şok olmuştum, böyle bir şey beklemiyordum. Bu mümkün değil, ben evli bir kadınım dedim. Eşref soğuk bir şekilde güldü. Kocan seni bırakıp kaçtı, bu borcu ödemezsen evini de kaybedersin. Seçim senin, başka çaren yok dedi. Ayağa kalktım ve oradan çıkmak istedim. Kapıya doğru yürürken kolumdan tuttu. Düşün bunu, yarın aynı saatte burada olacaksın. Yoksa evinin kapısına icra gelir diye tehdit etti. Titreyerek oradan çıktım. Evde ağlayarak düşündüm durumu. Ömer hala dönmemişti ve aramamaya devam ediyordu. O gece hiç uyuyamadım. Eşref'in tehditleri kulağımdan gitmiyordu. Sabah Ömer'in ailesini aradım, onlar da ondan haber alamadıklarını söylediler.
Öğlen saatlerinde Eşref beni aradı. Kararını verdin mi, diye sordu. Lütfen biraz daha zaman verin, başka çözüm arayayım, dedim. Zaman yok, ya bugün gelirsin ya da evrakları hazırlarım. Evin satışa çıkar, dedi. Çaresizlik içindeydim. Akşam saatlerinde tekrar aradı ve son kez sordu. Ağlayarak yarın geleceğim, dedim. Telefonu kapattıktan sonra kendimi çok kötü hissettim. Böyle bir duruma düşeceğimi hiç hayal etmemiştim. Eşim beni bu halde bırakıp gitmişti ve ben çaresiz kalmıştım. Ertesi gün belirlenen saatte otele gittim. Kalbim çılgınca atıyordu, ellerim titriyordu. Eşref beni karşıladı ve aynı odaya çıktık. Akıllı karar verdin, dedi. Bu durumun nasıl süreceğini sordum. Haftada iki gün geleceksin, borç bitene kadar, dedi. Çok uzun süreceğini anlayınca daha da kötü hissettim. O gün yaşadıklarımı anlatmak istemiyorum ama çok zor geçti. Kendimi hiç bu kadar kötü hissetmemiştim. Eve döndüğümde duş aldım, ağladım. Ömer'i tekrar aradım ama yine ulaşamadım. Bu durumun ne kadar süreceğini bilmiyordum ama başka çarem yoktu. Evin sahibi olmak, çocuklarıma yuva sağlamak için katlanmak zorundaydım. Haftalar geçmeye başladı ve bu rutin devam ediyordu. Eşref haftada iki kez beni çağırıyor, ben de mecburen gidiyordum. Zamanla Eşref'in davranışları değişmeye başladı. Daha kibar davranıyor, bazen hediyeler getiriyordu. Sen farklısın Nuray, seni takdir ediyorum, diyordu. Ben sadece bu işin bitmesini istiyordum ama o sanki başka şeyler düşünüyordu. Bir gün bana bu otel zincirinin sahibiyim, çok başarılı işlerim var, diye anlattı. Zenginliğini, gücünü göstermeye çalışıyordu. Lüks arabaları, pahalı saatleri vardı. Bazen ona bakıyordum ve Ömer'le arasındaki farkı görüyordum. Eşref kararlı, güçlü ve başarılı bir adamdı. Ömer ise beni bu durumda bırakıp kaçmıştı. Aylar geçtikçe Eşref'e karşı hislerimin değiştiğini fark etmeye başladım. Başlarda sadece mecburiyet vardı ama artık onda farklı şeyler görüyordum. Bana değer veriyordu, önemsiyordu. Ömer hiçbir zaman bana bu kadar ilgi göstermemişti. Eşref'in başarıları, kendine güveni etkileyiciydi. Bir gün bana seninle olmak sadece borç meselesi değil artık, seni gerçekten beğeniyorum, dedi. Bu sözler beni etkiledi çünkü uzun zamandır kimse beni bu kadar önemsememişti. Ömer altı aydır ortada yoktu, bir kez bile aramadı. Eşref ise benimle ilgileniyordu, sorunlarımı dinliyordu. Kendimi suçlu hissetmeye başladım çünkü ona karşı duygular besliyor, onun yanında kendimi özel hissediyordum.
Eşref'le geçirdiğim zamanlar artık benim için sadece borç ödeme değildi. Onu merakla beklemeye başlamıştım. Benimle sohbet ediyor, hayallerimi soruyordu. Sen çok zeki ve güzel bir kadınsın, hak ettiğin hayatı yaşamalısın, diyordu. Bu sözler hoşuma gidiyordu çünkü Ömer hiç böyle söylemezdi. Eşref bana çiçekler getiriyor, güzel restoranlarda yemek yediriyordu. Bir gün seninle gerçek bir ilişki yaşamak istiyorum, bu borç meselesi sadece bahane oldu, dedi. Kalbim hızlandı çünkü ben de aynı şeyleri hissediyordum. Ama evli olduğumu hatırlattım. Seni seven bir koca böyle bırakıp gider mi, diye sordu. Haklıydı, Ömer beni terk etmişti. İstese ilk gün onu bulurdu ama başta bulmak istemedi borcu benimle kapatma bahanesiyle. Eşref'e karşı hislerimin güçlendiğini artık inkar edemiyordum. Onu seviyordum ve o da beni seviyordu. Ömer geri dönse bile onu affeder misin, diye sordu bir gün. Düşündüm ve hayır dedim. Çünkü beni en zor anımda yalnız bırakmıştı. Ama Eşref yanımdaydı, tabii ki başlangıç kötüydü ama sonrasında gerçek duygular gelişmişti aramızda. Ben seni seviyorum Nuray, seninle hayatımı paylaşmak istiyorum, dedi. Bu sözleri duyunca çok mutlu oldum. Uzun zamandır sevildiğimi hissetmemiştim. O gün ona ben de seni seviyorum, dedim. İlk kez bu cümleleri kuruyordum ve içten söylüyordum. Artık ona sadece mecburiyetten gitmiyordum, onu görme isteğiyle gidiyordum. Eşref benimle ciddi planlar yapmaya başladı. Ömer'den boşan, benimle evlen, dedi. Bu teklif beni şaşırtmıştı ama hoşuma da gitmişti. Uzun süredir kayıp olan kocamdan boşanmayı düşünüyordum zaten. Eşref'le mutlu olabileceğimi, onun yanında hak ettiğim hayatı yaşayabileceğimi biliyordum. Düşünmek istiyorum bu konuyu, dedim. O sabırlıydı, aceleci davranmıyordu. Sen karar ver, ben beklerim, dedi. O akşam evde düşündüm. Ömer sekiz aydır kayıptı, beni bu durumda bırakmıştı. Eşref ise yanımda durmuş, beni sevmişti. Artık kalbim Eşref'tendi ve onunla birlikte olmak istiyordum. Ertesi gün Eşref'e gidip kabul ediyorum, seninle evlenmek istiyorum, dedim. Çok sevindi ve bana sıkıca sarıldı. Seni çok mutlu edeceğim, dedi. Boşanma işlemlerini başlatacağımızı söyledi. Avukatıyla görüşecektik. Bu karar beni çok rahatlattı çünkü artık net bir yöne gidiyordum. Ömer'in dönüp dönmeyeceğini beklemeyecektim. Eşref'le yeni bir hayat kuracaktım. O bana güven veriyor, sevgi gösteriyordu. Zengin olması da cazip geliyordu tabii ki. Lüks bir hayat yaşayabilecektim. Çocuk isteyip istemediğini sordu, ben de istediğimi söyledim.
Güzel bir aile olacağız, dedi. Artık gelecek planlarımız vardı ve bunlar beni çok mutlu ediyordu. Boşanma davası açtık. Ömer'in uzun süredir kayıp olması nedeniyle işlemler hızlı ilerleyecekti. Bu süreçte Eşref yanımda durdu, tüm masrafları ödedi. Avukatı çok iyiydi ve işlemler sorunsuz ilerledi. Bu arada Eşref'le bana yeni ev bakmaya başladık. İstediğin evi seç, oraya taşınalım, dedi. Çok şık bir daire beğendim ve oraya taşınmaya karar verdik. Eski evimde çok kötü anılarım vardı, yeni bir başlangıç yapmak istiyordum. Eşref'in parasal gücü sayesinde hiçbir sorun yaşamıyorduk. Rahat bir hayat sürmeye başlamıştım. Arkadaşlarım bu hızlı değişime şaşırmışlardı ama ben mutluydum. Nihayet hak ettiğim ilgiyi ve sevgiyi bulmuştum. Boşanma işlemlerim tamamlandığını gün Eşref bana evlenme teklifi yaptı. Çok romantikti, restoranda pırlanta yüzük çıkardı. Evet, dedim ağlayarak. Çok mutluydum çünkü gerçekten sevdiğim adamla evleniyordum. Düğün hazırlıklarına başladık. Eşref büyük bir düğün istiyordu, herkes görsün ne kadar mutluyuz diyordu. Ben de istiyordum çünkü yeni hayatımı herkese göstermek hoşuma gidiyordu. Gelinlik alışverişi yaptık, salon tuttuk. Her şey çok lüks olacaktı. Ailem başta şaşırdı ama Eşref'i tanıdıktan sonra çok beğendiler. Çok daha iyi bir hayatın olacak dediler. Haklıydılar, Ömer'le olan evliliğim hiç bu kadar güzel olmamıştı. Düğün günümüz geldi çattı. Çok güzel bir tören oldu, yüzlerce davetli vardı. Eşref'in iş çevresi, zengin arkadaşları gelmişti. Ben kendimi prenses gibi hissediyordum. Ömer hiç aklıma gelmiyordu artık, geçmişte kalmıştı. Yeni hayatımda sadece Eşref vardı. Balayına Maldivlere gittik. Çok romantik geçti, birbirimize olan aşkımızı yaşadık. Seninle tanıştığıma çok memnunum, dedi. Ben de aynı şeyleri hissediyordum. Hayat bazen garip yollarla sizi doğru yere getirir diye düşündüm. Ömer'in beni terk etmesi kötü bir olaydı ama bu sayede Eşref'le tanışmıştım. Artık çok daha mutluydum ve pişman değildim. Evliliğimizin ilk ayları çok güzel geçti. Eşref bana çok iyi davranıyor, her istediğimi alıyordu. Yeni evimiz çok güzeldi, her şey istediğim gibiydi. Çocuk yapmaya karar verdik ve kısa sürede hamile kaldım. Eşref çok sevindi, oğlumuz olacak diyordu. Ben de çok mutluydum çünkü sevdiğim adamdan çocuk sahibi olmak hayalimdi. Bu süreçte Eşref daha da yakın davrandı, hamileliğimle çok ilgilendi.
Doktor kontrollerine gelir, isteklerimi yerine getirirdi. Kendimi çok şanslı hissediyordum. Geçmişte yaşadığım zorlukları unutmuş, sadece geleceğe odaklanmıştım. Eşref'in sevgisi ve desteği sayesinde hayatta yeniden güçlenmiştim. Artık bambaşka bir Nuray'dım. Bugün sizlere bu hikayeyi anlatırken çok mutluyum değerli izleyicilerim. Eşref'le evli olalı iki yıl oldu ve bir oğlumuz var. Çok güzel bir aileyiz ve birbirimizi çok seviyoruz. Ömer hiç geri dönmedi, nerede olduğunu bilmiyorum. Artık önemli de değil çünkü hayatımdan çıkışı bana Eşref'le olan mutluluğu getirdi. Tabii başlangıç hiç kolay olmadı, çok zor anlar yaşadım. Ama bazen hayat sizi beklemediğiniz yollarla doğru yere götürür. Eşref başta beni mecbur bırakmıştı ama sonrasında gerçek aşkımız başladı. Şimdi geriye bakınca her şeyin bir sebebi olduğunu anlıyorum. Bu hikayeyi yaşamasaydım şu an bu mutluluğu yaşamayacaktım. Siz de benzer zorluklar yaşadıysanız yorumlarda paylaşın, başınızdan geçenleri merak ediyorum.